Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan emanetin başrol oyuncuları olan Melih İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olan yepyeni karelerle yeniden karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.